Hepinize merhaba arkadaşlar. 1.17 deneceğiz arkadaşlar. 1. Oha lan köy çıktı. 1.17 deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bayağı iyi şeyler var. Gerçekten ilk baktığımda bayağı güzel. Derin kayrak bayağı iyi arkadaşlar mo. Ay ne modu? Bunlar yani 1.17'yi ben ilk başta giremedim. Şimdi artık girebiliyorum arkadaşlar. Yani bayağı güzel. Cidden ben bayağı sevdim 1.17'yi. Şimdi mesela aslında arkadaşlar varsayılan yani dümdüz olmasa daha iyi olacak. Neyse şimdi biz bloklara bakalım hemen. Buraya bir şey gelmiş ama. Yok, gelmemiş. Şimdi bu var. Bu var, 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 bu var. İlk önce bunlara bir bakalım. Mesela demire bakın arkadaşlar. Bayağı iyi değil mi ya? Bayağı iyi. Yani bunu sevmeyen de ne bileyim. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi bakıra bakalım. Bakıra bakma neyse. Görüyorsunuz bakırda bayağı güzel bu da. Yani görünüşü pek de güzel olmasa da ama her türlü bakırın blokları bayağı iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatta blok bakır yazayım şuraya, göreceksiniz. Bakırın bloğu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakırın bloğu da böyle arkadaşlar. Bakır bloğu yani bayağı iyi. Yani bloklarda bir değişiklik var mı bilmiyorum. Damla taş bloğu. Bloklarda da biraz değişiklik var. Hatta bayağı bir değişiklik var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bize derin kayrak bakır cevherine bakalım. Aslında bu biraz daha güzel duruyor böyle siyahımsı ya. Altına bakalım hemen. Altını ben bayağı sevdim arkadaşlar ya. Altın bayağı güzel. Görüyorsunuz yani. Altın en iyi en güzeli. Şimdi kayrağına bakalım bir de. Görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi benim sinirim bozuldu buna. Dümdüz hepsi olmadı diye. Şunları bir kırayım ben. Şu demir de böyle. Yoksa benim sinirim bozuldu arkadaşlar yani. Bir yamuksa benim böyle sinirim bozuluyor. Neyse boş verin. Konu nereden nereye döndü? Altın en sevdiğim benim. Bir de kayrağına bakalım.
Kayrayı bayağı hoş ya, bayağı güzel. Kızıl taş zaten böyle ruby gibi duruyor yani. Yakut. Yakut gibi duruyor yani. Hiç kızıl taşa benzer bir hali yok. Ruby gibi mesela veya bak bu direkt şeyi anımsatıyor. Ruby'yi. Ama şunlar çıkmasa Ruby. Bildiğin Ruby. Zümrüt zaten her zamanki gibi. Ama biraz daha fazla şunlardan var. Hiç değişmesi yok yani. Zümrüt pek de güzel olmamış ama Kayra'yı da bayağı güzel. Kayrakları zaten bayağı güzeldir. Şunları atalım hemen. İşimiz kalmadı. Şimdi devam edelim diğerlerinden. Bu. Mesela antik kalıntı. Şunu alalım. Şunu alalım mesela. Bunu. Bunu. Ham altın blue. Görüyorsunuz. Oha, bayağı iyi. İlk defa bakıyorum ve bayağı iyi arkadaşlar. Şu ana kadar en sevdiğim bu. Buna bakıyoruz. Wow, bu da efsane ya. Hepsine bakacağım şimdi ben. En son hepsine puan vereceğim. Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi puanlıyorum. Bu 10 üzerinden 7. Bu 4. <laughs> Hiç sevmedim. Bu 5. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 7, 10 üzerinden 5, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10. Yani <laughs> beynim yandı. Kuvars'ta hiçbir değişiklik yok nedense yani. Bayağı hiçbir şey anımsatmıyor. Biraz böyle yamulmuş şöyle arkadaşlar, yamulmuş. Bu da altını. Yani altında biraz daha şey eklenmiş yani. En azından da şunlar biraz çok olmuş. Elmas kayrak. Oy, çok iyi, çok iyi lan. Uhu, en sevdiğim bu. Elmas cevheri bir de. Şuna bir de bu. Kömür bayağı güzel gibiydi. Lapis de bayağı güzelmiş lan. Ha, hepsini beğendim arkadaşlar ben şu ana kadar yani. Beğenmediğim yok. Şöyle hepsini atalım şimdi biz. Mesela kömür. Kömüre bakın arkadaşlar. Bayağı havli değil mi? Bayağı güzel. Şimdi bir de bloklara bakalım. Değişiklik o kadar da olmasa da var mı? <clears throat> Bak bunlar yeni eklenmiş. Bayağı iyi bir şeye benziyorlar. Bal mumu kaplı falan, bayağı elmas böyle biraz daha rengini açmışlar elmasın yani. Altın zaten her zamanki gibi biraz, hatta bir dakika lan. Bunu biraz rengini düşürmüşler. Demir düzleşmiş, bakın şuralar düzleşmiş. Buralar biraz daha düz değil arkadaşlar. Evet işte. Ben niye Alex'im bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü adım farklı bakın. Adım farklı olduğu için. Diğer adla girmedim. Netherite. Aga. Yakıyorsun be Netherite. Her zamanki gibi. Oksitlenmiş bakır. O iğrenç lan. Aranızdaki hiç kimse bence bunu beğenmedi. İğrenç. Yıpranmış bakır. Hepsi bakır ya. Boş ver bunları. Arkadaşlar ben şu anlık bunlara baktım ama diğerlerinde pek bir değişiklik olmadığı için yani sadece onları gösterebildim arkadaşlar. Yani benlik bir suç yok çünkü o kadar da şey eklenmemiş ama hatta bir dakika, keçi, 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 keçi. Keçi nerede? Kutup ayısı değil, keçi. Şöyle ben onların hepsini bulup geleyim. Evet, keçiyi buldum. Bayağı iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun küçüğü bu. Ha, bayağı tatlı lan. Bekle burada dur. Nerede kayış kayış? Abi de dürbün var. Bir dakika, saat koyula. Ben saati niye hiçbir yere koyamıyorum ya? Arkadaşlar yorumlara yazın saat nasıl koyulur diye. Ana. Arkadaşlar dürbün de böyle yakınlaştırıyor işte. Herkesin bildiği şey. Mesela öyle böyle yakınlaştırdım mesela. Her yere daha net görebiliyorum. Şimdi bir dakika. Kayış yok mu lan? Heh, kayış. Gel lan buraya, sana yakından bakayım. Bayağı iyi lan. Bayağı tatlı bir de. Neyse arkadaşlar, her videonun sonuna gelmiş gibi bu videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.